Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yazılım dünyasına adım atmak isteyen herkes için önemli bir video hazırladım. Eğer yazılımcı olmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Yazılım neden bu kadar popüler diyerek başlayalım konuya. Yazılım öğrenmek kolay mı yoksa zor mu? Hangi yeterliliklere sahip olmanız gerekiyor? Hedeflediğiniz alana uygun hangi programlama dilini seçmelisiniz, ondan başlamalısınız. Ve en önemlisi, ücretli kurslara para vermek yerine nasıl ücretsiz kaynaklardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar? Tüm bu soruların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Ayrıca yapay zekayı nasıl kullanabileceğinizden GitHub'ın neden bu kadar önemli olduğuna kadar her şeyi de ele alacağız. İzlemeye devam edin ve yazılım dünyasının kapılarını aralayın. Unutmayın, kanalımıza abone olarak bu tür motivasyonel ve öğretici içerikleri kaçırmazsınız. Kaçırmayın arkadaşlar. Yazılım neden bu kadar popüler diyerek başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yazılım neden bu kadar popüler? Aslında cevap oldukça basit. Teknoloji her geçen gün ilerliyor. Hayatımızın daha derinine giriyor. Akıllı telefonlar, sosyal medya platformları, e-ticaret siteleri, oyunlar, hatta ev aletleri bile artık yazılımlarla çalışıyor. Yani yazılım sadece bir meslek değil, günümüzün yapı taşlarından biri haline geldi. Ayrıca yazılım sektörü dünyanın en hızlı büyüyen alanlarından bir tanesi. Biri. Özellikle pandemi döneminde uzaktan çalışma modellerinin artmasıyla birlikte yazılımcı talebi rekor seviyelere ulaştı arkadaşlar. Üstelik yazılımcıların kazandığı maaşlar da oldukça cazip. Tabi bazı alanlarda. Örneğin Türkiye'de junior başlangıç seviyesi yazılımcının maaşı asgari maaştan 30 bin liradan başlayarak ilerlediği olabiliyor arkadaşlar. Değişken deneyim kazandıkça bu rakam hızla da artıyor arkadaşlar. Amerika gibi ülkelerde ise yıllık 100 bin doların üzerinde maaşlar almak mümkün. Bunun yanı sıra yazılımın bir diğer avantajı da esneklik. Bir yazılımcı ofiste çalışabileceği gibi evinde de çalışabiliyor arkadaşlar. Hatta freelancer olarak kendi işini kurup dünya çapında müşteriler bulabilir. İşte bu özgürlük ve fırsatlar yazılımı bu kadar çekici kılıyor. Yazılım kolay mı zor mu? Peki yazılım öğrenmek kolay mı zor mu arkadaşlar? Bu sorunun cevabı aslında kişiden kişiye değişiyor. Ancak şunu söyleyebilirim ki yazılım öğrenmek için üstün bir zekaya veya özel bir yeteneğe ihtiyacınız yok arkadaşlar. Önemli olan sabırlı olmak ve sürekli öğrenmeye açık olmak arkadaşlar. Ben de bu yollardan geçtim ve size gerçekten sabırlı olmayı tavsiye edebilirim eğer başlamak istiyorsanız. Eğer bir problemi çözmeyi seviyorsanız, mantıksal düşünmeyi seven bir insansanız yazılım size göre eğlenceli gelecek arkadaşlar. Çok eğlenceli gelecek. Örneğin bir web sitesi tasarlamak veya bir mobil uygulama geliştirmek aslında bir puzzle çözmek gibi. Her bir parça birbiri ile uyumlu şekilde birleştiriliyor ve sonunda harika bu ürün ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Tabii ki başlangıçta bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Özellikle ilk defa kod yazarken hata mesajlarıyla karşılaşma oldukça normal arkadaşlar. Ancak unutmayın ki her başarılı yazılımcı da aynı rotadan geçti. Örnek, önemli olan pes etmemek ve sürekli pratik yapmak. İlk projenizi tamamladığınızda hissedeceğiniz başarı duygusu tüm çabanızın karşılığını verecektir arkadaşlar. Peki başka bir konuya daha gelelim arkadaşlar. Yazılımda temel yeterlilikleriniz neler olmalı? Şimdi gelelim yazılım öğrenmeye başlamadan önce sahip olmanız gereken temel yeterliliklere. İlk olarak problem çözme becerisi oldukça önemli. Yazılım aslında bir dizi problemi çözmekten ibaret. Örneğin bir kullanıcı giriş ekranı tasarlamak istiyorsunuz arkadaşlar. Burada kullanıcı adı ve şifre doğrulaması nasıl yapılır? Yanlış girişte ne hata mesajları göstermeli gibi sorulara düşünmeniz gerekiyor. İkinci olarak mantıksal düşünme yeteneği. Kod yazarken her bir satırın bir amaca hizmet ettiğini unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Örneğin bir döngü oluştururken bu döngünün kaç kez çalışacağını ve hangi koşullarda duracağını önceden planlamanız gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü olarak ise sürekli öğrenme isteği. Yazılım dünyası çok hızlı ve değişiyor arkadaşlar. Bugün öğrendiğiniz bir teknoloji birkaç yıl sonra eskimeye başlayabilir. Bu yüzden yeni teknolojileri takip etmek ve kendinizi sürekli geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Eskide kalmamak gerekiyor bazen. Son olarak ise İngilizce bilginiz gerekiyor arkadaşlar. Yazılım dünyasında birçok kaynak ve belge İngilizce olduğu için temel düzeyde de bile olsa İngilizce bilmek büyük bir avantaj sağlıyor. Yani başlangıç seviyesinin biraz üstünde bir İngilizce bilmeniz yazılımda size çok kolaylık sağlıyor. Özellikle Python gibi dillerde. Yazılımda hedeflediğiniz alan ne olmalı konusunda da geçiş yapmak istiyorum. Yazılım dünyası oldukça geniş bir alan. Bu yüzden kendinize bir hedef belirlemeniz çok önemli. <coughs> Pardon arkadaşlar. Örneğin web geliştirme, mobil uygulama geliştirme, oyun geliştirme, veri bilimi, yapay zeka ve siber güvenlik gibi farklı alanlar var. Eğer görsel tasarım ve kullanıcı deneyimiyle ilgileniyorsanız web veya mobil uygulama geliştirme size uygun olabilir. Eğer matematik ve analitik düşünme konusuna sahipseniz, bu konuda iyiyseniz veri bilimi veya yapay zeka alanında kendinizi geliştirebilirsiniz. Oyun severler için ise oyun geliştirme harika bir seçenek arkadaşlar. Bu da Unity ve Unreal Engine 5 gibi teknolojileri çok iyi şekilde kullanabilirsiniz. Hedefinizi belirledikten sonra bu alanda kullanılan araçlar ve programlama dillerini öğrenmeye başlayabilirsiniz. Örneğin web geliştirme için HTML, CSS ve JavaScript, mobil uygulama için Swift, Kotlin veya yine JavaScript, TypeScript gibi diller, veri bilimi için Python gibi diller, R gibi dilleri tercih edebilirsiniz. Seçtiğiniz hedefe uygun programlama diliyle başlayacaksınız arkadaşlar. Belirledikten sonra Doğru programlama diliyle başlamak çok önemli. Örneğin web geliştirme yapmak istiyorsanız ilk olarak HTML ve CSS olan temel web tasarımını anlayabilirsiniz. Ardından JavaScript gibi, TypeScript gibi diller öğrenebilir. React Native ve Next.js gibi dillere yönelebilirsiniz. Framework'lere yönelebilirsiniz. Mobil uygulama geliştirmede ise Android geliştirmek için Java veya Kotlin öğrenmeniz önerilir. iOS uygulamalar için ise Swift daha uygun. Bunun yanında Flutter var. Ha, benim tavsiyem ise React Native kullanmanız arkadaşlar. TypeScript ile birlikte, yani JavaScript ile birçok platforma uygulama geliştirebiliyorsunuz. Veri bilimi veya yapay zeka alanında ise Python dünyanın en popüler ve kullanımı kolay dili. İngilizceye yakın hem de konuşma tarzında hem de en kolay. Ayrıca R dili de istatistiksel analizler için sıkça tercih ediliyor. Oyun geliştirme için ise C# veya Unity motoruyla iyi başlamak iyi bir fikir ya da C++ diliyle. Unutmayın, ilk diliniz mükemmel olmak zorunda değil. Önemli olan temel mantığı anlamak veya pratik yapmak. Daha sonra başka dillere geçiş yapmak oldukça kolay olacaktır. Arkadaşlar, ben mesela ilk yazılıma başladığımda HTML ile başlamıştım. O ortaokul yıllarımda yani başladım. Daha sonra ise yine ortaokul yıllarımda JavaScript'e başladığımda bunu lise dönemimde devam ettirdim. Üniversiteye geçtiğimde mesela Python'a başlamıştım. Şu an geçmişte JavaScript deneyimim olduğum için Nest.js gibi, Next.js gibi, React gibi, React Native gibi alanlarda kendimi geliştirdim. Bu alanda istediğim gibi şey yapabiliyorum. Hem backend hem frontend, mobil, masaüstü ve sunucu gibi birçok alanda yazılım yapabiliyorum. Bu JavaScript tecrübemden dolayı. Ki JavaScript bu alanda da çok popüler, kullanabileceğiniz diller ki ben size JavaScript'te öneririm. Ki şimdi başka bir konuya da geçebiliriz arkadaşlar. Ücretli kurslara neden para vermemeniz konusuna da burada değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelin ücretli kurslar konusuna değinelim. Piyasada yüzlerce ücretli kurs, eğitim, bootcamp var. Ve bazıları oldukça pahalı. Hatta size işe yerleşme garantisi dahi verdiklerini iddia ediyorlar. Ancak gerçekten yazılım öğrenmek için bu kurslara para vermenize gerek yok. Çünkü internet sınırsız bir kaynak sunuyor. Ben yazılım öğrenirken hiçbir kaynağa para vermedim. Sadece YouTube videolarını izledim. Yazılımların web sitelerinde resmi kaynaklarını inceledim. GitHub repolarından yazılımlar nasıl çalıştı onu inceledim. Özellikle YouTube size bu konuda büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Yani gerçekten para vermeyin. Çünkü size işe yerleştirme garantisiyle bunu vaat ediyorlar. Ondan sonra işte şu eğitim alırsan daha iyi kendini geliştirsin diyorlar. Hayır arkadaşlar, yazılım konusunda bütün eğitimi YouTube'da bile ücretsiz bulabiliyorsunuz. Yani size işe 3 ayda yazılım bootcamp'in işte şu 60 bin lira 70 bin lira para verin size işe yerleştirelim diyorlar ya. Ona inanmayın.
Onun yerine YouTube'dan rahatça yararlanabilirsiniz. Yani YouTube'da çünkü binlerce ücretsiz eğitim videosu var. Udemy, Coursera gibi alanlarda da ücretsiz kurslar var arkadaşlar. İlla ki sertifika almak zorunda değilsiniz zaten. Sizin en büyük sertifikanız yaptığınız projeler arkadaşlar. Ayrıca Google arama motorunu kullanmayı biliyorsanız, Stack Overflow gibi forumlara girmeyi biliyorsanız zaten karşılaştığınız sorunları çözmek ya da yeni bir şeyler öğrenmek çok kolay. Örneğin bir problemle karşılaştınız. Genellikle çözümünü Google'da arayarak bulabilirsiniz. Şimdi ChatGPT'ye sorarsınız, Gemini'ye sorarsınız, DeepSeek'e sorarsınız, Qwen'e sorarsınız. Bu şekilde hem zaman kazanırsınız hem de ücretsiz öğrenebilirsiniz. Tabii ki disiplin olmanız ve düzenli olarak pratik yapmanız gerekir arkadaşlar. Ama bu süreçte hiçbir ücret ödemeden yazılım öğrenmek mümkün. Şimdi yazılım öğrenirken bir efsaneye denk gelmek istiyorum. İşte sen yazılımcısın, sen yapay zeka kullanmadan bu yazılımı da sıfırdan yazabilirsin. Yazabilirsin arkadaşlar. Ama şu değil. Yapay zekayı düzgün kullandığınızda bütün işlerinizi aktif olarak kullanabilirsiniz. Yani bir yazılımcı, ben yazılımcıyım, ben mühendisim, ben yapay zeka kullanmamam gerekiyor diyemez. Yapay zeka kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Hatta bir yerden sonra mecburiyet hissedeceksiniz. Çünkü dünya yapay zeka etrafında gelişiyor ve yapay zeka kullanmanız da gerekiyor arkadaşlar. Yazılımcı olmak demek yapay zeka kullanmayacağız anlamına zaten gelmiyor. Tam tersine yapay zeka öğrenme sürecinizi kolaylaştırabilir. Ya da bir projenizde size yardımcı olabilir. İş planınızda size yardımcı olabilir. Ya zaten ChatGPT, GitHub, Copilot gibi araçlar kod yazarken size yardımcı olabilir arkadaşlar. Bunları aktif şekilde kullanın. Kullanmamazlık yapmayın. Çok geride kalırsınız. Geride kaldığınızda yazılıma yetişemezsiniz. ChatGPT'ye bir soru sorduğunuzda size örnek kodlar ve açıklamalar sağlayabilir. Anlamadığınız yerlerde. GitHub Copilot ise yazdığınız kodu otomatik olarak tamamlayabilir. Bu araçlar özellikle büyük başlangıç aşamasında size büyük kolaylık sağlar. Ancak unutmayın, bu araçlar sadece bir destek unsuru. Yani asıl öğrenme süreci sizin pratik yapmanızda gerçekleşir. Yani arkadaşlar bir proje yazarken bütün projeyi yapay zekada yazdırmıyorsunuz. Kesinlikle yaptırmayın. Ya da bir proje yaparken sadece kendiniz yazıp da inatlaşmayın. Yapay zekadan da destek alın. Bu ikisi arasındaki dengeyi korumanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben bir konuya daha gelmek istiyorum. Mesela GitHub konusuna gelmek istiyorum. Ya bir yazılımcısın ama neden GitHub kullanmalısın? Neden GitHub kullanmalıyız arkadaşlar? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Son olarak da ben bu yüzden GitHub'tan bahsetmek istiyorum. GitHub yazılımcılar için vazgeçilmez bir platform. Burada projelerinizi depolayabilir, diğer yazılımcılarla işbirliği yapabilir ve kaynak projelere katılabilirsiniz. GitHub profiliniz aynı zamanda bir portfolyo görevi görür. İş başvurusu yaptığınızda GitHub profilinizi paylaşarak yaptığınız projeleri gösterebilirsiniz. Bu da işverenler için sizi daha çekici hale getiriyor arkadaşlar. Yani GitHub'ı bomboş ya da hiç GitHub olmayan bir adam ile GitHub'ı çok iyi şekilde olan bir adam arasında dağlar kadar fark var.
Örneğin bir web sitesi veya bir mobil uygulama geliştirdiniz ve bu proje GitHub'a yüklediniz, herkesin erişimini açtınız. Ayrıca diğer yazılımcıların projelerine de katkı sağlayabilirsiniz ve buradan deneyim kazanabilirsiniz ve ayrıca bu projeleri de kullanabilirsiniz. Yani özetle yazılım dünyası sonsuz fırsatlar sunuyor. Ancak bu yolda başarılı olmak için sabırlı olmalı, doğru kaynakları kullanmalı, sürekli öğrenmeye açık olmalısınız. Ücretli kurslara para vermek yerine ücretsiz kaynaklardan yararlanmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yazılım para verip de öğrenebileceğiniz bir alan değil. Yapay zeka araçlarını destek unsuru olarak kullanabilirsiniz. GitHub gibi platformlar ile projenizi yayınlayabilirsiniz. Yani yapay zeka kullanın, projenizi GitHub'da yayınlayın. Bunlar çok önemli şeyler. Peki siz hangi alanlarda kendinizi geliştirmek istiyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bu video özellikle sizler için hazırladığım önemli bir video arkadaşlar. Ve tabii ki bu tür öğretici ve motivasyonel içerikleri kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Ayrıca beğen butonuna aşağıda tıklamayı unutmayın ve bize destek olmanız sizin için de bizim için de çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.